çıktınız siz? Oğlum, leylekler getirdi bizi. <laughs> Abi, ben nereden çıktığımı anlatabilirim sana. Herhalde anlatırsın oğlum. Senin cikletten çıktı herkes biliyor. <gülüyor> <gülüyor> Nasıl yani? Nasıl yani? Aa, aa Kopilin, seni promosyon olarak dağıtıyorlar. Haberin yok mu? Yok mu? <gülüyor> <gülüyor> Çok komiksiniz arkadaşlar. Hatta o kadar komiksiniz ki size bir grup kuralım. İsmi de şey olsun. Ortega ve Cici Kızlar. İyi kızlar cennete. Kötü kızlar her yere, cici kızlar evlere. Eleman, söylediklerine dikkat et ha. Son kilometimi harcarım kafanda. Ne o cici kız mıcı kız? Kerem, hmm. bizi eve almayacak mısın hayatım? Hayatısı. Kopil, <laughs> hadi gelin arkadaşlar, geçin geçin. Abi, geç. abi. Hoş geldin. Kardeşim. Abi, abi. Hoş abi, gel. abi. Kardeşim. kardeşim. İyi kardeşim. O, senden oh. Senden ne haber? Kerem etti. Bana bak, <laughs> törpü. Oo, oh, eve bak abi. Saray gibi ha. Herhalde oğlum, Afet Hoca'nın evi burası. Şöyle koyalım abi şuna, bırakalım. Ama daha... Şere, Abi, bu amca ve teyze kim? Oğlum annemle babam onlar. Baba, baba çok kıyak evin varmış bir böyle dayalı döşeli. Öyledir arkadaşlar. Şişt. Arkadaşlar, artık müziğin zamanıdır değil mi? Müziğin. Gelsin abi. Yeter be oğlum, yeter. mı ne kız gibi ya, otur. Hayda, bir de beton. Burada kiremizi kıracak halimiz yok, eğlenmeye geldik. Hadi Beton, hadi tempo tempo! Hadi. onu bakalım, Geldi geldi! Haydi beyler! Her şey! Beyle. Ay dur, dökseyin! Saldırın, saldır, hadi saldır! saldır. Dağıtmayın ortalık! Evet, sonra Afet Hanım bizi dağıtır. Harbi Afet Hoca ya! Sakin <laughs> olun beyler. Elemanlar, ne duruyoruz o zaman? Hadi, hadi. Hadi. Hadi, hadi. Afet hadi Hoca'nın şerefine! Hoş geldin Afet'e! Açımız gibi unutamam tamam. seni kaybettik Aman. Gidiyorsun yanımda bir tek yüreğin <laughs> eksik Oy. Karalar giyip yas tutmamı bekleme benden Hep birlikte <laughs> hep böyle kandır dön <laughs> inanmamı <laughs> bekleme <gülüyor> benden Senin bana <laughs> küs olduğunda <onu gülüyor> bile koşarak mı geldi yeni? Bir tek ben değil, bir tek, tek, tek sen değil alem biliyor, bir Benim yakışıklı, yakışıklı alem biliyor. biliyor. Oğlum Arif, hadi abi başlayacağız ya. Tıkına tıkına bir hal oldun oğlum sende. İki dakika dur ha. Hah iki dakika başlıyorum. Afet Hoca geliyor. Afet Hoca geliyor. Hayır. Hayır. Arkadaşlar, tarih çok önemli bir derstir. Kerem, Kerem! Hoca camide, hoca camide, abla da evde. Hmm. Arkadaşlar, geçenlerde bir Amerikan gemisini öyle bir taşladık ki... ...taşlaya, taşlaya, taşlaya bir hal olduk yani. Son tahvilde. Hmm. Törpe, <laughs> Var ya aslında yakışıklı çocuğum ama sen beni anlamıyorsun. Baksana şu güzelliğe. Gerçekten çok güzel. Terpe. Öpeyim mi? Öptürme, öptürme. Öpeyim, öpeyim. Öp mi? Oğlum, iddiaya varım. Bu sezon kesinlikle Galatasaray şampiyon olacak. Yemin ediyorum, tahtaya yemesine iddiaya girerim ben ha. Yok, ayıp oldu. Oğlum, geçen gün bir maç yaptık, var ya. Yemin ediyorum, bir gol atmışım 90'dan. Ha, Tarkan taklidi yapayım mı? Dudu'yu çok güzel yaparım. <gülüyor> <gülüyor> Güle yorum alınla katılın

Saatte? Dur ben bakayım. Dur ben de geliyorum. Eyvah! Abim! Ne abisi be eleman be? Nereden bulacak seni ya? Bilmiyorum. Bir adam evimizi çaldı, panik oldum işte. Kimmiş bir <laughs> gelmiş? Ürperi mi? Arkadaşlar, Ürperi geldi. Kim mi? Annem! Acil bir durum var en zor ikisinden. Arkadaşlar, Ürperi evimizi istila etti. Anneciğim. Ay ben demiştim, demiştim, vallahi demiştim. Gece vakti başımıza bir iş gelir demiştim. Ay ne zaman demiştin? i̇çimden dedim. Korku filmlerinde hep böyle olmaz mı zaten? Böyle parti yapan gençler esrarengiz bir şekilde birdenbire öyle verirler. Kikirik. İkinci bir emre kadar senin düşünmeni yasaklıyorum abicim. Sen düşünme. Bize bırak biz hallederiz. Arkadaşlar hatun biraz eseriklidir. Ona göre efendi davranın tamam mı? Geldi geldi. <laughs> Son altı dakikadır kapıyı çalıyorum. Neredesin Rüya? Sıbrısın, ne? sınıfında Sıbrısın, sınıfında Ay, bir abla evin içindeyim. Nerede olacağım? Ah, öyle oldu şimdi. Bir grup ne ediyor belirsiz gençle bir odaya takılıp kalıyorsun ve ben seni merak edince suç oluyor öyle mi? Bak Rüya, BBG evinde bile onca kameraya rağmen içeride neler dönüyor. E benim içim nasıl rahat etsin, ha? nasıl rahat etsin? Girip bakacağım içeride kimler var. <laughs> İyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Biz de Türkiye'nin sosyoekonomik durumunun günümüz gençliğine nasıl yansıdığını tartışıyorduk en seviyelisinden. <laughs> evet evet. Şey siz de katılmaz mıydınız? Değil mi arkadaşlar? Tabii. Ne? Oh. parti? Evladım siz embesil misiniz? Böyle partiye gelip boş boş oturuyor musunuz? Rüya sen de bu türlü arkadaşlık mı ediyorsun? Aa, Üper abla bir karar ver istersen. Gürültü yapsak ona kızarsın. Parti dediğin gürültülü olur. Ebeveynler gelir bağırır. Ya iki ağız tadıyla bağırtmadınız beni şurada ya. Hadi geç oldu. Konularınıza göre dağılın evlere. Hadi bakalım. Hadi Rüya sen de. Tamam geliyorum Ülper abla. Hadi. Tamam. İyi akşamlar çocuklar. Yarın görüşürüz Rüya. Görüşürüz. Görüşürüz Kerem. Görüşürüz Üreye. Siz yeteri kadar görüştünüz, biraz ara verin. Seviyorsuz şey. Yürü. Abi, uçmuş abi bu kadın. Şaşırmış oğlum. Çatlamış oğlum böyle mi? Ee, hani ruhlar kiler filan. Arkadaşlar nerede kalmıştık? Evet abi. Ah, geldi Abi ne bu? Arızalı abi bu. Yok, bu da şaşırdı oğlum. Şuursuz lan bu. <laughs>